Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Olivia. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kızların 23 Nisan gösterisini izlemeye gideceğiz. Ben çok heyecanlıyım çünkü kızların ilk defa 23 Nisan gösterisi olacak. Yani çok mutluyum o yüzden de. Çantamızı hazırladık. Kredi kartlarımızı aldık ne olur ne olmaz diye. Telefonlarımız alt katta, gidip onları da alacağız. Saatin kaç olduğu hakkında gram fikrim yok. Ama sanırım telefonum Mia'nın odasındaydı. O yüzden gidip alıyorum. Getirdim. Telefonlarımız burada. Bu Felix'inki, bu da benimki. Ben mor rengini çok seviyorum bu arada, biliyorsunuzdur. Evet, bunu da indirelim. Şimdi çantamız hazır. Ben birazcık bakım yapacağım. Makyaj falan yapacağım. Felix sen tut. Evet. Bu arada kızlar nerede diyecekseniz arkadaşlar, kızları biz erkenden bırakıyoruz. Yani öğretmen dedi ki kızlardan yarım saat bir saat sonra gelebilirsiniz. Yani o süreden sonra gideceğiz. Ben şimdi böyle güzel bir makyaj yapacağım tabii ki de her zamanki gibi. O yüzden bu glossumu süreceğim çünkü rengi bence gayet güzel ve kombinime de uyar gibi geliyor. Evet, sürdüm. Ayrıca şu kremim bence çok güzel kokuyor. Ve yani hem el için hem yüz için çok uygun bir krem ve yüzün falan çok yumuşatıp parlaklık veriyor. Size de öneririm yani. Ve rengi çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben gerçekten her videomda söylüyorum belki de. Mor rengini çok seviyorum ve o yüzden çok hoşuma gitti. Şöyle şunu süreceğim birazcık. Bu arada ten rengimle tamamen aynı neredeyse. Bakın kayboluyor. Evet şöyle. Birazcık sürdüm. Şunu da indirelim. Bu arada arkadaşlar kızlarla aynı kıyafetlerden giymeye çalıştım. Kızlar da bunun bir benzerini giydiler çünkü. Anne kız şey yaptık böyle. Ay bir dakika. Ama çıkmıyor. Neyse ya, ben şu küçük farımdan birazcık süreyim. Şu, nerede? Alamıyorum ya. Heh. Şimdi bence kombinime en uygun renk şu turuncumsu olan şey. Şöyle süreyim. Ha, evet, şimdi bence çok güzel oldum değil mi? Şimdi çıkabilirim ama parfümümü sıkacağım. Ayrıca kızların gelmeden önce istedikleri birkaç şey vardı. Telefonlarını götürmeyeceğim. İstediler ama götürmem yani. Abur cubur falan götüreceğim. Oradaki çocuklarla birlikte yesinler. Onlar için de götüreceğim. Şu parfüm alacağım yanıma bir de. Ay alamıyorum, parfüm sıkıştı.
Oyun sıkıştı yerine <laughs> parfüm sıkıştı. Burada bizim tüm parfümlerimiz ama kızların parfümleri farklı bir yerde. Banyoda da birkaç parfümümüz var. Kokusu harika bu arada. Çok güzel yani. Şimdi şunu da indirelim. Çantama koyayım bunu. Bu önemli. Evet. Şunu da alayım tripodumuzu. Evet. Hazırız. Keşke beyaz kameramı alsaymışım ama şu anda üşeniyorum değiştirmek için. O yüzden böyle devam edeceğim. Yeşil rengini de severim yani. Bu arada evcil hayvanları da götüreceğim. Çünkü kızlar mutlu olur yani. Evcil hayvanlarımızı da okula götürmeyi istiyorlardı. Bu arada normalde dün kutlanacaktı. Fakat dün 22 Nisan'dı. O yüzden iptal edildi zaten. Bence bugün kutlanması daha iyi oldu. Ama bilemiyorum yani. İlerleyelim. Evet, bir dakika. Sanki Mia odasından bir şey almamı istemişti gelirken. İnşallah tabletini falan istememiştir. Çünkü zaten götürmem de ağlar orada falan yani. Kesin emziğini falan istedi. Şu mavi emziği ben çantama indireyim. Lia bir şey istemedi ya. Tabletlerini, telefonlarını istediler de hayatta götürmem. Ben oraya hemen gideceğim arkadaşlar. Bu arada bayağı geç kaldık. Saate bakayım. Bak Felix. Konuşamıyorsun bu aralara. Evet, bu arada Felix diyemedim az önce, pardon. Saat şu anda 9 yani 9'a 5 var. O nasıl bir şeydir? Yani şu anda saat 8:55 değil mi? Evet, öğretmen 9'da burada olsanız iyi dedi. O yüzden hemen gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi geldik. Bu arada eğer bu koli ne derseniz, koli çocuklar için. Bir dakika ya, gözlüğüm. Çocuklar için burada abur cuburlar yerindeydik. Çünkü çok mutlu olacaklarını düşünüyorum ve abur cuburları seviyorlar. Marshmallow, jelibon ve de bisküvi. Buraya değişik bir tane atıştırmalık koydum. Acıkmışlarsa diye. Yanlarına da küçük peluş oyuncaklar koydum. Onlar için özel olarak hazırladım. Yani özel olarak değil, hepsini aynı şeylerden koydum. Çünkü kavga edebilirler veya beğenmeyebilirler. O yüzden yani aynı şeylerden koymaya çalıştım. Abur cuburlar aynı. Umarım ki beğenirler. Ben hazırlarken çok mutlu oldum. Biraz yoruldum ama bir şey olmaz. Mutlu olacaklar sonuçta. Bunu öğretmenimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Öğretmenimiz gösterilerin sonunda her çocuğa dağıtacak. Hocam buradaydınız sanırım. Evet, buradaydım.
Alayım o koliyi. Şimdilik buraya indireyim ben o zaman. Gösterilerimizin sonunda da çocuklara verelim. Evet, çok sevinirim. Evet çocuklar, gelin yavaş yavaş geçiyoruz. Biz evcil hayvanlarımızı da getirdik de yasak değildi değil mi? Evet, tabii ki de getirebilirsiniz. Ben zaten çocuklara haber vermiştim. İstediğiniz evcil hayvanınız varsa getirebilirsiniz. Anne, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet, biz de bir 5-10 dakikaya kadar gösterilerimizi yapmaya başlayacağız. Tabii, çok mutluyum. Evcil hayvanlarınız mı vardı sizin? Evet, hem de 3 tane yavru kedi, bir tane büyük kedi ama büyük kedimiz hastalandı. O yüzden annemler onu bir yere götüremiyorlar. Bir tane de küçük tavşanımız var. Ha, hayır bir kere. Yok, yalan söylemeyin. O zaman annemgilin elindeki şey neydi? Kızlar kavga etmezseniz sevinirim. Öğretmenim o kavga ediyor bir kere bizimle. Tamam çocuklar, şimdi isterseniz biraz sohbet edelim. Biz de geçelim bu arada. Oyunda ondan az önce, pardon. Evcil hayvanlarımızı şurada bırakalım. Şurada dursunlar. Bence durabilirler yani. Evet. Bu arada nefes alabiliyorlar tabii ki de yani. Oturalım. Evet, herkes burada arkadaşlar. Baksanıza tüm veliler burada. Gerçekten bugün çok önemli bir gün çocuklarımız için. Yani çünkü çocuklarımızın ilk 23 Nisan gösterisi ve ilk defa 23 Nisan'ı kutlayacaklar. Onların adına çok mutluyum. 5 dakika sonra. Evet çocuklar, haydi bakalım benim arkamdan sıra olmuş bir şekilde yavaş bir şekilde gelin. Öğretmenim sürekli şekilde dediniz. Evet, yanlışlıkla fazladan dedim. Geliyoruz öğretmenim. Evet çocuklar, herkes yerine geçebilir. Gelin bakalım. Gösterimiz şurada olacak çünkü oraya sığmıyoruz. Arka sıradakiler de gelsin. Evet, sen de şuradaydın tatlım. Heh. Şimdi hemen gösteriyi başlatıyoruz. Arkadaşlar gösterilerini yaptılar çocuklar. Şu anda dağılıyorlar yavaş yavaş. Bayağı birkaç gösteri yaptılar. Bayağıdır da hazırlanıyorlardı. Oraları çekemedim çünkü çocukların velileri izin vermeyebilir, kızabilir. Bazı çocukların hepsini birlikte çekemedim yani. Yani bu yüzden hep o gösteri kısımlarını çekemedim. Orada kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Bazı velilerimiz izin vermedi çünkü. Anne nasıl yaptık? Kızlar harika yaptınız. İkiniz de çok harikaydınız. Tebrik ederim. Çok güzeldi anne, değil mi? Evet oğlum, çok beğendim gösterinizi. Bence de çok harika yaptılar ve gerçekten hepsi aynı anda yapabiliyordu. Hepsi birbirinden güzel yapıyordu. Gerçekten sizi çok tebrik ederim çocuklar.
Anne, istediğim şeyi getirdin mi? Evet kızım, getirdim. Tabletim nerede? Kızım tabletini getirmedim. Çünkü öğretmenin izin vermeyebilir. Yani okula tabletle gelinmez hem. Tablet, telefon getirirsek öğretmeniniz bize çok kızar. Ya öf anne ya, ben tabletimi getirmeni istemiştim ama. Kızım olmaz, maalesef izin veremem. Evet, şimdi çocukların yarışmaları başlıyor. Yarışmalara katılan çocuklar şuraya geçebilir miydi acaba? Ben yarışmaya katıldım, ben geçiyorum. Ben de yarışmadaydım. Evet, yarışmalara katılanlar buraya geçsin. Ben yoktum ya. Bir de ben var. Evet, yarışmaya katılan çocuklar şimdi burada. Bu arada arkadaşlar diğer anaokulları zaten anaokulu şubelerinden iki şube var. Diğer şube de dün yaptı. Yani o yüzden zaten ilkokul, ortaokullarda burada yok. Burası düz bir anaokulu yani. O yüzden bugün de sadece bizim şeylerin, Lia'ların sınıfı. Yani sadece veliler izliyor. Bu arada arkadaşlar diğer şubenin dün yapma sebebi de öğretmenlerinin bugün işi vardı. O yüzden dün yaptılar onlar da. Onları da izlemeye geldik. Çocuklar da geldi. Fakat bugün diğer çocuklar gelemedi. Çünkü öğretmenleri de raporluydu. O yüzden yani gelemediler. Evet çocuklar, sen de geç tatlım. Tamam. Şimdi müdürümüz, müdür yardımcımız ve diğer öğretmenler, aslında diğer öğretmenimiz gelmedi bugün. O yüzden müdür ve müdür yardımcımızla birlikte eşyaları taşıyıp getiriyoruz çocuklar. Evet çocuklar, şimdi sandalye kapma oyunumuz var. Ya çok güzel, çok severim. Ben de çok severim. İyi hanımefendi, isterseniz kamerayı kapatsanız Olivia Hanım. Tabii arkadaşlar, kapatmak zorundayım çünkü veliler izin vermiyor gene. Çocuklar, bu yarışmanın kazananı ise Alex oldu. Alex'i alkışlayalım mı? Evet öğretmenim, tebrik ederim. Tebrik ederim Alex. Tebrikler. Tebrik ederim. Aferin Alex, çok iyisin bu oyunda. Teşekkür ederim öğretmenim. Evet, sıradaki oyunumuzda sanırım diğer katılmayanlardı değil mi? Evet. Gel kızım. Anne kazanamadım ama boş verin. Evet kızım, bir şey olmaz, sorun yok. Her yarışmada kazanacaksın diye de bir şey yok hem. Evet anne, bir şey olmaz, sorun yok. Ben de vardım öğretmenim yarışmada. Sadece 4 kişi değil mi? Tebrik ederim Alex. Çok iyiydin bu oyunda. Teşekkür ederim.
Evet, herkes buraya geçsin. Sıradaki yarışmamız ise... Aa, ne? Bir dakika öğretmenim. Sıradaki yarışmamız en çok oyuncak toplayan kazanır. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Eşyaları getirelim biz. Arkadaşlar gene kamerayı kapattım çünkü veliler izin vermedi. Bu arada bu yarışmanın kazananı ise Mia oldu. Tebrik ederim Mia'cığım. Tebrikler tatlım. En fazla oyuncak toplayan kişi sendin. Teşekkür ederim öğretmenim. Rica ederiz. Anne bak, ben en fazla topladım. Evet anneciğim, tebrik ederim. Şimdi oyuncak kutularını verelim çocuklar. Götürelim bunları da. Geçelim yerlerimize. Tamam öğretmenim. Gel kızım sen de buraya. Oturayım ben de annemin yanına. Evet, şimdi ise velimizin da birkaç velimizin hazırladığı hediyelerimiz vardı. Onları da çocuklara dağıtalım. Ben getireyim hemen. Neredeydi? Burası. Evet, burada. Çocuklar şimdi sıra sıra yanıma geliyorsunuz, tamam mı? Tamam öğretmenim. Gel bakalım tatlım. Al bakalım, bu da senin. Çok güzel. Harika. Evet, hediyelerini alanlar park tarafına geçebilir çocuklar. Çok güzel. Gel bakalım. Ya çok güzeller. Annem hazırladı bunları. Sen de gel. Al bakalım. Ay hiç de beğenmedim. Çok kötüler. Evet tatlım, sonunda da sen verdin. Al bakalım, bu da senin hediyen. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ama asıl teşekkür etmen gereken kişi Olivia ve Felix. Olivia ve Felix yani. Aa, teşekkür ederim, gerçekten çok güzeller. Rica ederim. Rica ederiz. Çok güzeller. Sen nasıl öyle duruyorsun? Duruyor mu? Ay, daha bak, daha duruyor demeye bilmiyorsun ya. Sana ne ya? Bilmiyor olabilirim. Bilmek zorundasın ama. Yo, bilmek zorunda falan değilim ben. Bilmek zorundasın. Değilim. Ben illa her kelimeyi doğru söylemek zorunda değilim ki. Sen de bazı kelimeleri doğru söyleyemiyorsun. Mesela sürpriz diyemiyorsun. Söylesene. Neydi? Sürpriz mi? Bak sürpriz diyorsun. Daha demeye bile bilmiyorsun. Asıl sen önce kendine bak. Ya hayır ya. Sen kendine bak aşı. Bana kimse laf edemez.
Aa bak daha duymayı bile bilmiyor. Ben duymayı biliyorum bir kere. Bak sen bunu yapamazsın ki. Yo bal gibi de yaparım bak yapıyorum bile. Ya kavga etmesenize ya. Siz de okulun her günü kavga ediyorsunuz yeter ama. Sana ne ya Mia kavga edeyim etmem sana ne. Ya öf yeter artık. Parkta hep siz oynadınız. Birazcık da ben oynayacağım. Ne kadar da güzel bir oyuncakmış. Ya biraz ben de oynayacağım. Hem çıksana sen oradan. Sana ne be? Çıkmıyorum, çıkmayacağım da. Burası benim alanım. Ya yeter ama birazcık da ben bineyim oraya. Aa baksana sen de konuşmayı bilmiyorsun. Bebek ha bebek. Ya bana bebek deme ya. Ben bebek falan değilim çünkü. Bağıramazsın bana. Üf yeter ama ya sabahtan da kavga ediyorsunuz. Bıktım sizden. Ben de senden bıktım tamam mı? Ya ama sessiz olur musunuz? Oyun oynayamıyorum. Ay bize ne yani? İnsene kızım sen oradan. Ya bağırma bana bağırma. Ya öf, ne benim kardeşime laf ediyorsun sen? Sen kimsin ki benim kardeşime laf ediyorsun gıcık? Sana ne? İstediğime laf ederim tamam mı? Hem bir kere sen onu aldın annemden ama hiç teşekkür bile etmedin. Ederim etmem sana ne? Beğenmedim bir de ben bu hediyeleri. O zaman alıyorum bir daha da vermiyorum sana tamam mı? Hak etmiyorsun çünkü sen bunu. Ya öf! Asıl hak ediyorum bir kere. Yalan söyleme. İn ya sen de şuradan. Ne yapıyorsun? Ya hayır ya niye beni itiyorsun ama? Canım çok acıyor. Bana ne? Sıra bende. Çık hadi şuradan çık. Anneni mi çağırıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bana ne senden? Tamam mı? Git nereye gidiyorsan. Ben de birazcık burada oyun oynayacağım çünkü. Ama hayır ama ya. Dizim çok acıyor. Ya ne yaptın ama ona? Niye yere düşürüyorsun onu? Sana ne? Sana ne yani? İstediğimi yaparım bir kere. Ya yapma ama yeter. Herkese gıcık ettiriyorsun kendinden. Ben de sana gıcık oluyorum hem biliyor musun? Bana ne? Ağlıyorsan ağla.
Aa, çocuklar sanırım kavga ediyorlar. Evet sanırım Lia ağlıyor. Ben gidip bir bakayım. Hemen bakalım. Kızlar ne oluyor burada böyle? Kızım niye ağlıyorsun? Anne, şu kız var ya gıcık gıcık. Ben sinir oluyorum şu kıza. Ben burada duruyorken bir anda beni yere düşürttü. Aa tatlım. Niye öyle yapıyorsun ama hem bak in düşeceksin. Düşmem size ne öğretmenim. O yaparken iyiydi ama yani. Öğretmenim düşürdü Lia'yı yere. Lia onun yüzünden yere düştü ve dizi acıyor. Evet öğretmenim şey düşürdü, şu kız düşürdü, adını bile bilmiyorum. Kızım tamam sakin ol. Sadece dizim birazcık böyle yara olmuş. Ama anne ya, hem baksana senden hediyeyi aldı. Sana teşekkür bile etmedi. Benden özür bile dilemedi. Kızlar ne oluyor? Eğer burada olayı bilen biri varsa lütfen bana şu olayı anlatsın. Öğretmenim ben anlatabilirim. Şimdi işte ben bir kelimeyi yanlış söyledim, tamam mı? Tamam. Şöyle de Lia burada duruyordu. Dedi ki o kelime öyle söylenmez filan dedi. Ben de dedim ki işte öyle konuştuk. Sonra şu adını bilmediğim gıcık kız geldi. Sonra da işte dedi ki in oradan, orası benim yerim filan falan filan dedi işte. O yüzden de Lia inmedi. Dedi ki birazcık daha ineceğim, hem sen hani burasına ben de binebilirim filan dedi. Ondan sonra da şu gıcık kız da Lia'yı itti oradan. Lia da yere düştü. Bir de hep Lia'ya bağırıp çağırdı. Aa tatlım olmaz ama öyle şey. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Arkadaşın sadece birazcık daha oynamak istemiş. Öğretmenim dizim çok acıyor. Onun yüzünden dizim yara oldu bir kere. Bakın öğretmenim işte dizim acıyor. Tamam birazcık kanıyor. Şimdi ben bir peçete ya da pamuk getiririm. Hatta yara bandı da getiririm. Oraya yapıştırırız yara bandını, tamam mı? Tamam öğretmenim. Tatlım, aileni çağırayım. Anneni çağırayım ben. Ama niye özür dilemiyorsun? Bak şimdi arkadaşının canı çok acıdı. Luna Hanım, kızınız şu anda arkadaşını yere itti ve arkadaşının dizi kanıyor da gelebilir miydiniz acaba? Ay ne oldu ki, benim kızım hayatta öyle şeyler yapmaz bir kere.
Kızım ne oluyor burada? Anne, o kız beni yere attı. Yalan söyleme bir kere, ben öyle bir şey yapmadım. Benim kızım yapmaz öyle şeyler. Sen yalan söylüyorsun bir kere. Benim kızım çok akıllı, çok güzel, çok çok ama çok akıllı bir kızdır yani. Yani kimse, yani sınıfın en zeki kızı bile olabilir. Luna Hanım, Lena Lia'yı buradan böyle asılı duruyorken itmiş ve yani dizi şu anda kanıyor görmüş olduğunuz gibi. Ay bana ne? Benim kızım yapmaz bir kere öyle şeyler. Benim kızım akıllıdır. Yapmaz yani böyle şeyleri. Hayatta yapmaz. Yaptı işte ama yaptı. Niye anlamamazlıktan geliyorsun ya? Evet bayağı da vurdu. Tehdit bile etti aşk karşın. Aa gel kızım ya, boş ver sen böyle kişileri. Biz gidelim artık. Evet anne, sinir oluyorum buradakilerine. Yeter artık. Beni hep suçluyorlar. Yani sana iftira attı kız basbayağı. İyi, tatlım iyi misin şu an? Birazcık daha dizim iyi. İyi misin? Yani birazcık iyiyim. Ama hala dizim birazcık ağrıyor. İyi misin? Bu arada seninle laf dalaşına girdiğim için özür dilerim. Bir şey olmaz. İyisin değil mi? Çünkü seni çok fena etti oradan. Evet, birazcık daha iyi oldu. Yani o kıza çok sinir oluyorum. Evet, biraz değişik bir kız. Neyse çocuklar, hadi bakalım. Şimdi herkes buraya yiyeceklerini indirsinler, hediyelerini. Şimdi de sizlere birer hediye daha vereceğiz. Ya gerçekten mi? Kızlar ben şuraya koyayım şunu. Tamam anne. Evet, verin bakalım. Herkes versin çocuklar. Aferin size. Şimdi sizlere balon getiriyorum. Evet çocuklar, burada gerçekten bir sürü balon var. Evet, isterseniz seçelim. Tamam, gel Liyacığım. Tamam öğretmenim. 2 tane balon seçebilir miyim? Olur. Ama yetmezse bir balonu arkadaşlarına vereceksin. Tamam. Şu anda Lena birazdan gelir zaten. Orada yürüyor annesiyle. Annesiyle sohbet ediyordur bence. Evet, bence de birazdan gelir. Evet, herkes sırayla gelsin, balonu alsın, yerine geçsin. Geç bakalım tatlım.
Ben bunu ama öğretmenim bundan daha var mıydı? Tamam, sanırım birkaç tane daha vardı, ben getireyim. Tamam kızım, tamam, sakin ol. Geri geldik zaten. Boş ver şunu da at gitsin ya. Ne saçma sapan insanlar vermiş buralarda böyle. Keşke getirmeseydim seni bu okula. Tatlım sen de al bir tane. Ya bunlar sizin mi? Bir dakika, bakabilir miyim evcil hayvanlarınıza? Tabii bakabilirsin. Baksana adları ne bunların? Şimdi şunun adı çikolata. Tamam. Şunun adı ay bir dakika, pamuk sanırım. Ondan sonra bunun adı ay Pati. Şunun adı da neydi bunun adı? Hatırlamıyorum bunun adını. Ama anneme sorarım ben birazdan. Boş ver. Ya çok tatlılar. Evet, şu beyaz kediyi elime alayım mı? Olur. Gel tatlım, sen de balon seç. Öğretmenim ben şu pembişi seçeceğim. Ama alamadım. İki balon seçeyim mi ben de? Olur tatlım. Anne, ben Hello Kitty'li balon istiyorum. Balon seçenler şu tarafa gelsin. Ya çok tatlıymış bu kedi. Evet, çok tatlılar. Ya ama ben Hello Kitty'li balon istiyorum. Tatlım bir dakika durur musun? Ama sıra sende değil. En sonda sıra sende. Çünkü en son gelen sendin. Hem arkadaşından hala özür dilemedin. Arkadaşın sana karşı şu anda çok üzgün. Öğretmenim sıra kimde? Gel bakalım tatlım. Şunu alabiliriz. Ben bunu aldım. Bu şeyi direkt aldım. Bir de şunu alacağım ben. Tamam, iki tane balon alabilir. Bunu değil, pardon. Şunu alacağım. Alamıyorum. Heh, bunu aldım öğretmenim bir de. Tamam, sıra sendeydi. Öğretmenim ben bir tane daha almıştım sanırım. Ama nerede almıştın tatlım sen? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aldım. Şunu alacağım ben öğretmenim. Evet, çok güzeller. Ya harika balonlar. Öğretmenim ben de şunu ve şunu alacağım. Öğretmenim bir dakika, bir dakika, ben de şunu alacağım. Ama ben de iki tane istiyorum. Tamam, kaç kişi kaldı? Evet, balonlar yetmiyor. Öğretmenim tamam, al sen şunu. Teşekkür ederim. Bu benim balonum.
Sen de şunu. Evet. Öğretmenim bana balon kalmadı. Hangi balonu alacağım ben şimdi? Tamam tatlım, sakin ol. Arkadaşlarından biri sana balon vermek ister bence, değil mi? Yani balon vermek isteyen yok mu? Vallahi kusura bakmayın öğretmenim, veremem. Yani hocam az önce Lia'ya yaptığını herkes gördü. Veremem vallahi ben de. Ama çocuklar biri versin. Tatlım vermek ister misin? Öğretmenim hayır bir kere. Benim en sevdiğim balonlar bunlar. Ama başka balon da kalmadı çocuklar. Verin bakalım. Bir tane balon olsa yeterli. Üf tamam alın öğretmenim ya. Hiç de beğenmemiştim zaten bunu. Bunu beğendim aslında. Mavi renkli balonu çok sevdim. Bunu beğenmedim. Çünkü sarıyı sevmiyorum. Tamam tatlım. Al bakalım, bu da sana. Ya ama öğretmenim ya. Niye sevmediğim renkler geldi bana? Ben hiç beğenmedim bunu. Tatlım almak zorundasın ama. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi herkes balonunu havaya bıraksın. Vay uçuyorlar. Evet çocuklar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım ki beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalıma katıl üyesi olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dakika, bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum. Sizce o kavgada kim haklıydı arkadaşlar? Lena mı yoksa ben mi? Evet, bunu da yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.